Bu videoda dünyanın en gereksiz hayat hilelerine bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Sıradan bisikletlerin bir tane fonksiyonu var. Ama sen iki fonksiyonlu mu yaptın? <laughs> Çok saçma değil mi? Abi hem sallanıyorum hem bisiklet sürüyorum. Öyle böyle garip garip hareketler yapıyorum falan. Gerçekten saçma ya. Kolayı böyle kesmek yerine, etrafı kirletmek yerine ağzından açsan, mesela kapağını açsan <laughs> çok iyi olur ya. Gerçekten hayat seviyem arttı. Şu an kalitem arttı ya bu hileyi öğrenince. Birisi kaçıyor, birisi kovalıyor. Ha, yakalayamadı. Abla kapıyı aç. Evet, ayağını koyup böyle çekersen tabii açamazsın. Neden? Çünkü ayağın orada. <laughs> Abi reis ne güzel anlatıyor. Ayağın var orada çünkü. Şu an ben bir şey görüyorum ama ne gördüğümü çok fazla anlayamadım ya. Bir tane monitör görüyorum. Burada bu tarafı görmemek için buraya bir şey çakmışlar. Kağıt koymuşlar buraya. Abi onun yerine kaydırsana ekranı. Ya da ne bileyim zoom at falan, yani seçenek mi kalmadı? Git onun üstüne bir dosya daha aç, onun üstüne koy. Şu köşede dursun. Üşenmemiş, monitöre çivi çakmış. Bunlar da buraya koymuş, orayı görmüyor. IQ öldü. Abi arabaya sen bayağı tuğla döşüyorsun ya. Ev mi yapıyorsun? <laughs> Adam bayağı tuğla döşedi arabaya. Olacak mı acaba ya? Tutar mı ki? Şu an oldu gibi. Boyayı da yapınca oldu. Ya bizim de aldığımız arabalar tuğlalıysa? Yani artık taklalı değil tuğlalı araba alacağız <laughs> galiba. Ama ne gerek vardı abi ya, bununla uğraşmaya. Ne kadar üşengeçsin diye sormuşlar. O da bunu gösteriyor. Bunları monte etmene gerek yok. Gerçekten bu kadar üşengeç misin ya abi? Komodini almış. Komodini kutusuyla beraber koymuş buraya, monte etmemiş. Yani aslında mantıklı. <laughs> Ama mesela onun yerine bir tane karton koli de koyabilirdin. İçinde komodin olmasına gerek yok ki. Üşengeçsin ama işte yani senden daha iyisi var. Beleş enerji. Evet, prizi kendine takarsan ama herkes bir kere bunu düşünmüştür. Evet, çalışıyor. Şu an elektrik dağıtım şirketleri bunu beğendi. Eğer bunu bir kez bile düşünmedim diyorsan yalan söylüyorsun. Ayrıca arabanın önüne bir tane mıknatıs koyma teorisi var ya, hani arabanın üstünden bir kol çıkacak, arabayı çekecek falan. O da çalışmaz diyorsan yine bizden değil. O çalışır abi, nasıl çalışmaz ya? Kredi kartını niye kestin? Ha, çipini çıkardın. Tamam. Çiple özel bir şey yapacak galiba. Yüzük mü bu? Abi çipli yüzük mü yaptın? Ne gerek vardı ya? <laughs> Zaten okutuyorduk yani, hani yüzük olmasına ne gerek vardı? Cüzdandan da okutuyorduk ya da ne bileyim iPhone'larda wallet falan bir şeyler var, oralara yükle yani. Kartı niye kestin ya? Son kullanma tarihi gelen şeyi son kullanma tarihi gelmemiş bir kutuya koy ve sonsuza kadar kullan. <sighs> Ne diyeyim yani? Evet. Su borcu anladın mı? Pis bakmaz anladın mı? Böyle oldu. Buzdolabı hilesi mi? O ne ya? Tencereyi bir kata koymuşsunuz, kapağını diğer <laughs> kata koymuşsunuz. Bunu kim yaptı tam olarak? Yani acaba hangi kafayla koydu şunu, ben onu merak ediyorum.
Ne oluyor? Yere niye yattın? Aa, yer temizliği. <laughs> Mantıklı. Yani mesela biz agalarla olsak bunu yaparız. Bak buna mantıksız diyemeyeceğim. Süpürgeyle falan kim uğraşacak? Yat aga, hemen şöyle çekeyim seni. Temizleyelim işte. Daewoo arabanın markası. Ha, galiba orayı boyayacak. Bant çektiğine göre. O zaman bantı niye çektin ya? <laughs> Kürekle arabaya girecektiysen bantı niye çektin? Bant neden çekilir? İşte böyle ince işçilik yapılacağı zaman çekilir. Pizzanızın başında beklemek istemiyor musunuz? O zaman başkasının telefonunu alın, fırının önüne koyun, oradan onu arayın görüntülü, öyle bakın diyor da abi zaten bakacağım yani, telefona bakacağım. Gideyim fırının başında bakayım. Ayrıca da evde teksem diğer telefonu nereden bulacağım? Not değiştirme. Ya abi sınav kağıdını vermezler ki. <laughs> Hem böyle not verecek hem A falan yazacak oraya. Yani anca öyle olur. Yani bu, eğer kağıdınızı veriyorlarsa olur. Ayrıca da yazım yanlışı var. Very good yazdın. Good yazacaktın abi. God olmadı oraya. Bu abla banyoya ne yapacak? Ayrıca banyoda niye saat var abla ya? Tabakları böyle yerleştirdin. Yani hani ya güzel de olmuş gibi de şu kötü kesilen yerler olmamış. Gerisi güzel. Çoğu insan yengeçlere özenir çünkü onlar yan yan yürüyorlar ya. Sen de bunu icat ettin. Demirden icat etmişsin yani. <laughs> Çok rahat görünüyor. Bu şekilde siz de yan yan böyle istediğiniz gibi yürüyebilirsiniz. Tabi yazın yürürseniz ayaklarınız pişer. Yani onu da söyleyeyim. Kendinizi evde tatilde mi hissetmek istiyorsunuz? O zaman çalışırken ayaklarınızın oraya böyle bir kumdan alan yapın. Onunla beraber rahat rahat çalışabilirsiniz. Değil mi? Ne kadar mantıklı. Çok güzel olur. Evet evet. Ya ben bilgisayar başında iş yaparken ayağım kuma değse ne olur, değmese ne olur. Ayrıca evin içerisindeyim. Güneş de görmüyorum. Yani kuma basmamın hiçbir manası yok. Kendinize bir ördek buldunuz. Onu takip ettiniz. Hep kaçacak sizden. Siz onu tutmaya çalıştığınız zaman hep kaçacak. Bu yüzden böyle yapmalısınız. Önce karşısına geçmelisiniz. Kendinizi tanıtmalısınız. Merhaba ördek, benim adım işte bla bla bir şeyler bir şeyler. Ve bu şekilde almalısınız. Aa, gerçekten bence yararlı bir hayat hilesi <laughs> öğrendik ya. Ördek nasıl tutulur? Bak ne güzel hayat hilesi. Diş macunu ve sabunluk gibi bir şey. Evet. Hayır ya. Abi olmaz ya. Sabun mu bu? Böyle mi koyacağız? <laughs> Hayır. Bak önce zaten sabun çıktı. Sonra diş macunu çıktı. Hiç mantıklı değil. 5 Minute Craft be like. Evet. Onların hayat hileleri biraz garip olur. Bakalım <laughs> nasıl bir şey çıkacak ortaya. Kaşıkları deldin. Benim bir tahminim var. Şu an kaşıkların deline şekline göre bir tahminim var. Gözlük yapacaksın değil mi? Çünkü ben böyle bir şey zaten görmüştüm TikTok'ta. <laughs> Gerçekten çok iyi oldu ya ama aynısı. Harbi ama böyle hayat hileleri yapıyorlar ya.
Abi bulaşıkları yıkarken süzgeci aldı eline ve diyor ki aa bunda niye su durmuyor? Evet, bir şey yapmam lazım. Oraları bantlamam lazım. Evet, bu şekilde olabilir. Gerçekten doğru. Beynim eridi. Bak her alkışlayışımda 10 IQ 10 IQ düştüm. Hatta konuşmayı unuttum şu an. Bak konuşamıyorum. Bazı insanlar bu tekerlekli sandalyeyle rahatsız. Sen de böyle bir şey yaptın. Ya abi alkışlıyorum ya gerçekten. <laughs> Tekerlekli sandalyedeysem sence neremde bir sıkıntı var? Bacaklarımda sıkıntı var değil mi? Ben bu pedalları nasıl çevireceğim? Abi bacaklarımda sıkıntı olmasa zaten tekerlekli sandalyede olmam. Adım 1. Deodorant, bitmiş deodorant kutusunu al. Adım 2. Tereyağını al. Hayır ya, yapma ya. Onda hep deodorant vardı. Adım 3, adım 4 böyle sür. Abi bak ne kadar zor olursa olsun bıçakla şu işi yapsan daha iyi olur. Yani buna hiç gerek yoktu. Hayır ya. Gerçekten <laughs> şaka değil mi bu? Tuvalet kağıdı almak yerine paralarımı biriktiriyorum ve bununla siliyorum diyor. Dünyanın en saçma, en gereksiz, en temizlikten uzak hayat hilesi. Öyle bir şey olamaz yani. Bunu açıklamamıza gerek yok. Başka bir hayat hilesi ve gereksiz. Tamam, kağıt var bir tane. Tamam, öyle bir kağıt bende de var. Belki burada yoktur ama var. Ha, bunu gördük ya. Bu iyi aslında. Çok da gereksiz değil yani. Hani hayatta kaç kez birinin kapısının altından kağıt gönderirsiniz onu bilmiyorum ama güzel bir hile yani. Şöyle şuradan bıraktığın an o kendi gidiyor zaten. Bunu bugün öğrendin. Zımba değil mi ya o? Tamam. Zımba işte. Tamam. Onu çevirince ne olmuş? Tamam, o da zımba işte. Ha, biri daha büyük, biri daha küçük basıyor zımbayı. Zımbanın boyutuna göre. Bak bunu ben de yeni öğrendim. Ama yararsız ya, bu saatten sonra zımbayı ne yapacağım? Hayatımda kaç kez zımba kullanacağım ki? Yemek zor. Evet. Evet, tam da beklediğim şey geldi ya. Gerçekten ağlamak istiyorum şu an. <laughs> Yemek zorsa git tuvalet kapağını al, boynuna as, ondan ye. Güzel hayat hilesi bak. Hayat kalitem yine arttı. Şu an çok kaliteli yaşadığımı hissediyorum. Sizce bantla ne yapabilir ya? <laughs> Bir tahminlerinizi yorumlara alabilir miyim? Hava çok güneşli. Çantamda bant var. O yüzden böyle gözlük çizdim ve yaptım. Evet. Ben bu videoya daha fazla katlanamayacağım ya. Benim gerçekten tadım çok kaçık. Daha fazla ben bunları görmek istemiyorum. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en saçma hayat hilelerine baktık. Ben videoyu çekerken eğlenmedim. Ama sen eğer izlerken eğlendiysen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutma. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.